Merhabalar herkese. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer sağdaki abone ol yazısına tıklayarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bugün sizlere şöyle bardak altı isteyen, bardak altlı modeli isteyen bir takipçim vardı. Onun için yapıyorum. Farklı şeyler de yapılabilir tabii ki. Şu modeli anlatmaya çalışacağım. Şöyle gri bir renk kullandım. Altın Başak Maxi yine ipim. Ee, on numara bir nokta on milimetrede tığ kullanıyorum. Evet, altı tane zincir çekerek başlıyoruz orta kısımdan. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. İlk zincirin içine batarak bu zinciri birleştiriyoruz. Şuraya düzgün batalım. Küçük bir yuvarlak elde ettim. Şimdi birleştirdiğimiz yerden üç tane zincirle yukarıya çıkıyorum. Tığı bir kez doladım. Bu yaptığımız halkanın içine üçlü trabzan yapıyoruz. Önce bir ilmek, sonra iki, sonra iki alarak zincirle birlikte iki tane trabzanım oldu şimdi. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane trabzan yapıyoruz. İlk yaptığımız trabzanın tepesine batarak birleştiriyorum. Şöyle bir yuvarlak elde etmiş olduk. Şimdi birleştirdiğimiz yerden tekrar üç tane zincirle yukarıya çıkıyoruz. Tam bu birleştirdiğimiz noktaya batarak buraya iki trabzan daha yapıyorum. Zincirle birlikte üç tane trabzanım olacak. Evet, şuraya batamadım. Şöyle zincirle birlikte üç trabzanımız var. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tığı bir kez doluyoruz. Bir trabzan yuvasını atlayıp bir sonraki trabzan yuvasına batıyoruz. Buraya da üç tane trabzan yapıyoruz. bir, iki ve üç. Tekrar beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Bir yuvaya atlıyorum sıradaki. Bir sonrakine batıyorum. Buraya da üç tane trabzan yapıyorum. Şimdi bu şekilde bir yuva atlayıp bir sonrakine batarak böyle üçerli trabzanlarımızı yapalım. Kaç tane olacak? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane olacak. Şimdi üç tanesini yaptım ben. Bu şekilde dolanalım. Evet, başlangıç noktasına geldim arkadaşlar. Şimdi beş tane zincir çekiyoruz. Yine ilk yaptığımız trabzanın tepesine batarak birleştirelim. Şöyle. Ee, şimdi ilk boşluğa ipimizi taşıyacağız. Trabzanın üzerinden şu şekilde geliyorum. Boşluğa da girdim. Şimdi burada üç tane zincir çekiyoruz yine. Bir kez doladım. Boşluğa batarak iki trabzan daha yapıyorum. Yine üçlü trabzan. Tığı bir kez dolayıp üç defa da çekiyorum. Zincirle birlikte iki oldu. Şimdi üç. Ee, şimdi üç tane zincir çekelim. üç zincir. Tekrar aynı boşluğa üç tane daha trabzan yapıyoruz. bir, iki ve üç. Tekrar üç zincir. Bir doladık. Diğer boşluğa geçiyoruz. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. üç tane trabzan, iki, üç. üç zincir. Aynı boşluğa tekrar üç tane daha trabzan. bir, iki ve üç. Yine üç zincir çekerek diğer boşluğa geçiyoruz. Bir sırada bu şekilde dolanıyoruz. Evet, bu sırayı da tamamladım. Şimdi sona geldim. Yine üç tane zincir çekiyoruz. İlk trabzanın e, tam burada zincir çekerek yukarı, yukarıya çıkmıştık. Üçüncü zincire batarak birleştiriyoruz. Yani bir ve ikinin arasına değil, tam üçüncü zincirin tepesine batıyoruz. Buradan tekrar üç tane zincir çekiyoruz. Alttaki üç trabzan üzerine yine üç tane trabzan yapacağız. Zincir birinci trabzanımız. Şimdi ikinciyi yaptım ve üç. Boşluğa da iki tane daha trabzan yapıyoruz. Toplamda beş tane trabzanımız oluyor. üç tane zincir çekiyoruz. Tekrar aynı boşluğa iki trabzan yapıyoruz. bir, iki. Şimdi sırayla trabzanların üzerine batarak üç tane daha yapıyoruz. Çok kolay bir model. Muhtemelen görmüş olduğunuz, bildiğiniz modellerden biri.
Şöyle <clears throat> beş tane trabzanımız oldu. Şimdi bu geçişte iki tane zincir çekiyorum. Bir doladım. Aynı şekilde her trabzanın üzerine burada yaptığımız gibi yapıyoruz. Birinci trabzan, ikinci trabzan, üçüncü trabzan, boşluğa da iki tane daha trabzan yapıyoruz. Bir, iki. Tekrar üç zincir çekiyoruz. Boşluğa iki tane yapıyoruz. bir, iki. Şimdi trabzanların üzerine batarak devam ediyoruz. Tekrar iki zincir, aynı şekilde diğer trabzanın üzerine geçiyorum. Bu şekilde bir sıra dolanalım arkadaşlar. Her trabzanın üzerine bu işlemleri yapıyoruz. Başlangıç noktasına kadar gelelim. Evet, şimdi bir sırayı daha tamamladım. Başlangıç noktasına geldik. İki zincir çekiyoruz. Yine ilk çektiğimiz üç zincirin tam tepe noktasına batıyoruz. Birleştiriyoruz. Şimdi bir sıra daha aynı mantıkla devam edeceğiz. üç tane zincir çekiyorum. beş trabzanımız var. Buraya beş tane trabzan yapıyoruz. Zincir birinci trabzanımız, ikinciyi yaptık. üç, dört ve beş. Şimdi boşluğa giriyoruz. iki tane de boşluğa yapıyoruz. Toplamda yedi tane, pardon, yedi tane trabzanımız olacak. Arada tekrar üç zincir. Yine aynı şekilde boşluğa iki tanesini yapıyorum trabzanların boşluğa batarak. Sonra beş tane alttaki trabzanların üzerine batarak yapıyorum. Toplamda yedi tane trabzan yaptık. Buradaki geçişte tekrar iki zincir çekiyoruz yine aynı şekilde ve diğer trabzanların üzerine geçerek aynı işlemi tekrar ediyoruz arkadaşlar. Şimdi uzatmayın burayı. Aynı alt sırada ördüğümüz mantıkla yedi trabzan yaparak devam ediyoruz. Yine başlangıç noktasına kadar örelim. Bir üstte birlikte geçelim. Evet, bir sıranın daha sonuna geldim. Yine iki tane zincir çekiyorum. Geliyorum. Şimdi burada birleştirirken bir ve ikinci trabzanın arasındaki şöyle yuvaya batarak birleştirebiliriz. İpimizi ileriye taşıyacağız arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört şöyle Bir, bir tane daha geliyorum. İki defa da ileriye getirdim. Yani şurada dört tane yuvam olması lazım geldiğim yerle beraber. Çünkü buraya dört tane trabzan yapacağız. Şimdi üç zincir çekiyorum. Hemen bir sonrakine batıyorum. Zincir birinci trabzanım, ikinciyi yapmış oldum. Sıradaki yuvaya batıyoruz. üç, bir sonrakine batıyoruz. dört. dört tane trabzan. Boşluğa geliyoruz. iki tane de boşluğa yapıyoruz. beş, altı, iki, dört, altı. Evet, altı tane trabzan yapmış olduk. Şimdi bir, iki, üç zincir. Tekrar aynı boşluğa batıyorum. bir boşluğa tekrar iki, iki tane boşluğa, dört tane de trabzanların üzerine yapıyoruz tekrar. Her bir trabzanın üzerine bir kez batarak üç, dört, beş, altı. Şu şekilde. Şimdi e, dokuz tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tığımızı bir kez doluyoruz. Yine aynı şekilde buraya geliyoruz. altı tane yapacağız. bir, iki, üç, dört geriden sayıyorum. Benim daha kolayıma geliyor. Ee, şimdi ilk trabzandan şöyle de sayabilirsiniz. İlk trabzanın tepesinden bir, iki, üç diyoruz. Dördüncüye batıyoruz. bir, iki, üç, son yuvaya batıyorum. dört. dört taneyi trabzanın üzerine, iki taneyi de boşluğa yaparak altıya tamamladık. Tekrar üç tane zincir, boşluğa iki tane. Şimdi trabzanların üzerine batarak devam ediyorum. üç, dört, beş ve altı. Tekrar dokuz tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir doladık. Aynı şekilde buraya geliyoruz. bir, iki, üç, dört diyoruz. Dördüncüye batıyoruz. Devam ediyoruz. altı tane trabzan yaparak. Şimdi bu şekilde de bir sıra dolanalım. Başlangıç noktasına kadar gelelim. Evet, bu sırayı da tamamladık arkadaşlar. Şimdi yine dokuz tane zincir çekerek geliyoruz. İlk trabzanın üzerine şöyle bir ve ikincinin arasındaki yuvaya batıyorum, birleştiriyorum.
Tekrar ipimizi taşıyoruz şimdi. bir, iki, üç, dört, beş tane trabzan yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, bir tane ileriye. Şöyle bir ileriye getiriyorum. üç tane zincir çekiyorum. Bu birinci trabzanımız. iki, üç, dört, pardon, üç tanesi buranın üzerinde olacak. Özür. bir, iki, üç. Bir tane daha ileriye getireceğiz arkadaşlar şöyle. Bir tane daha ileriye taşıyorum. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. üç tane trabzan yapıyoruz. Trabzanların üstünde üç tane trabzan olacak. Boşluğa da tekrar iki tane trabzan yapacağız. beş tane trabzanımız olacak. üç tane zincir, tekrar boşluğa iki trabzan. bir, iki. Şimdi trabzanların üzerine batarak devam ediyoruz. üç, dört, beş. Evet, şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Ortada dokuz tane trabzan yapmıştık. Şimdi tığımızı bir, iki, üç defa doluyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncü zincire batıyorum. Buraya yine önce bir ilmek alıyoruz. bir, sonra iki, iki çıkacağız. iki, üç, dört ve beş. beşte çıkarak bir tane beşli trabzan. Evet, tekrar tığ bir, iki, üç doluyoruz. Aynı zincirin içine tekrar batıyoruz. Buraya bu şekilde e, dokuz tane trabzan yapıyoruz. Tekrar sayalım, yanlış olmasın. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Evet. Tekrar ikinciyi yaptım. Şimdi üçüncüyü yapıyorum. Tığ her defasında üç defa doluyoruz. bir, iki, üç, dört, beşte çıkıyoruz. bir, iki, üç. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç doladım. Önce bir ilmek alıyoruz. Sonra ikişer ikişer alarak beşte çıkıyoruz. Evet, iki, dört, altı oldu. yedi, tekrar sekiz, ve dokuz. üç defa doladık. Hep aynı zincire batıyoruz arkadaşlar burada. Biraz dokuz taneyi tek zincire batarak yapmak zor oluyor ama sonunda şöyle güzel duruyor. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane yaptık. Tekrar beş zincir çekiyorum şimdi. beş tane zincir. Bir doladım. Yine buraya şöyle ilk trabzan üzerinden itibaren sayıyorum. Şuradan bir, iki, üç, dört diyorum. Dördüncüye batıyorum. bir, iki, üç trabzan, iki tane de boşluğa yapıyorum. dört ve beş. Tekrar üç zincir, aynı boşluğa bir, iki trabzan. Şimdi devam ediyoruz. üç trabzanlara batarak dört ve beş. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip tekrar buradaki dokuz zincirin üzerine burada yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Tığı üç defa dolayıp ortadaki zincire batıyoruz ve beşte çıkıyoruz. dokuz tane trabzan yapıyoruz. Şimdi bu şekilde bir sıra daha dolanalım arkadaşlar. Evet, bu sırayı da <clears throat> tamamladık arkadaşlar. Şimdi beş tane zincir çekiyorum. Yine geliyoruz ilk trabzan üzerine bir ve ikinin arasındaki yuvaya diyelim. Şöyle birleştiriyoruz. Evet, bu sırada şimdi trabzan sayımız dört olacak. Onun için yine ipimizi taşıyoruz. iki tanesini trabzanların üzerine yapacağız. iki tanesini boşluğa yapacağız. iki ileriye getirdim. üç zincir. Bir sonraki trabzana batıyoruz. iki tane trabzanım oldu. Boşluğa batıyorum şimdi. bir, iki de buraya yapıyoruz. dört. üç tane zincir çekiyoruz. Aynı boşluğa tekrar bir, iki. Şimdi sırayla trabzanların üzerine batıyorum. üç, dört. Ee, şu an burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz yine. iki, üç, dört, beş zincir. Tığımızı bir, iki, üç defa doluyoruz. İlk trabzanın tepesine batıyoruz. Yine beşli trabzan yapacağız. Fakat önce dört defa çekiyoruz. Aynı noktaya üç tane bu şekilde trabzan yapacağız. bir, iki, üç, dört defa çektim. beşinci çekme işlemini birlikte yapacağız. bir, iki, üç doladık. Tekrar aynı noktaya batıyorum. bir, iki, üç, dört.
Tekrar üç doladım. Aynı noktaya batıyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi hepsini birlikte topluyoruz. Tekrar beş tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine tığın başını iki, üç defa doluyorum. Ee, evet, şimdi bir trabzan yuvası atlıyoruz. Bir sonrakine batacağız. Buraya bir, iki, üç, dört, beş tane yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Evet, tam şöyle şuraya batıyorum. Bir saniye, yanlış olmasın. iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Bir tane yuvayı atlıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Aynı işlemi tekrar ediyoruz. Yine üç tane beşli trabzan yapacağız. üç defa doladım. Aynı noktaya batıyoruz. dört defa çekiyoruz. beşinci çekmiyoruz. üç doladık. bir, iki, üç, dört. Şimdi hepsini birlikte kapatıyorum. Tekrar beş tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Tığımızı üç defa doladık. Bir yuvaya atlayıp bir sonrakine batıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört çektik, bıraktık. Tekrar üç doladık. Yine aynı trabzan üzerine batıyorum. dört defa çektim, bıraktım. üç doladım. bir, iki, üç, dört de çektim ve hepsini birlikte kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. üç defa doladık. Bir tane atladık yine. Diğerine batıyoruz. Birinci trabzan, ikinci trabzan ve üçüncü trabzan. Kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi yine bir atladık. Bir sonraki son trabzan üzerine geldik. Buraya da aynı şekilde üç tane trabzan yapıyoruz. Ve hepsini birlikte kapatıyoruz. beş tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş. Bir kez doladık. Geliyoruz. İlk trabzandan sayıyorum. bir, iki, üç, dört.
Dördüncüye battık. Bir trabzan. Hemen bir sonrakine batıyoruz. İkinci trabzan. İki tane de boşluğa yapıyoruz. Dört tane trabzan yapmış oluyoruz. Şimdi bir sırada bu şekilde dolanıyoruz arkadaşlar. Bu sırayı da tamamlayalım. Sonra bir üste birlikte geçelim. bir, iki, üç, dört, beş tane böyle üçerli trabzanımız olacak. Aralarda beş zincirimiz var. Bu kenarlarda da dört tane trabzan yapıyoruz. Burayı da tamamlayalım. Bir üste birlikte geçelim. Evet, bir sırayı daha bitirdim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi beş tane zincir çektim. Tekrar birleştiriyorum. İlk trabzanın üzerine geldik. İpimizi ortaya taşıyoruz. Ortaya kadar geldim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sanırım dokuz yeterli olur. Orada sayı vermemiş çünkü. dokuz tane zincir çekiyoruz. Şu ilk yaptığımız üçlünün tepesine batarak birleştiriyoruz. Komple zincir gideceğiz bu sırayı. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, altı yapalım. altı zincir geliyoruz, bu üçlünün tepesine batarak birleştiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Diğer üçlünün tepesine geliyoruz. Sık iğne ile birleştiriyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. İsterseniz bu sırayı yapmayabilirsiniz. Bunu birleştirerek daha büyük ürünler yapabilirsiniz. Tabii ki daha büyük örtüler yapabilirsiniz. Şimdi tek parça yapacağım için böyle yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı zincir. Diğer üçlünün tepesine geliyoruz. Birleştiriyoruz. Sonra bu zincirlerin üzerine sık iğne gideceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Üçerli, pardon, dörderli, dört tane, dörder tane trabzanımız vardı burada. Ortasına batıyoruz. Birleştiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tekrar geliyoruz. Tam tepe noktaya batarak birleştiriyoruz. Şu arada dokuz zincir çektim. Bu üstlerde de altı zincir. Komple bir sıra bu şekilde dolanalım. Üzerine sık iğne gideceğiz. Evet, bir sıra zincirle dolandım arkadaşlar etrafına. altı tane zincir çektik buralarda. Şu kenarlarda da dokuz tane zincir çektik. Şimdi en son dokuz zincir çekiyorum ve İlk geldiğimiz yere şu ipi taşıdığımız noktaya batarak birleştiriyoruz. Şimdi komple etrafına sık iğne gideceğim. Tek parça yapacağım için bu şekilde yaptım ben. Ee, eğer birleştirerek büyük bir şey örecekseniz bu en son gittiğim zinciri gitmenize gerek yok. En son şu e, beşerli trabzanlar yaptık ya, oralardan birleştirerek büyük ürünler yapabilirsiniz. Şimdi buraya geliyoruz. Komple bir sıra sık iğne gidiyoruz etrafına. Sık iğneyi yalnız şöyle tığın başını dolayarak yapıyorum. Yalancı sık iğne dediğimiz sık iğne. Bir doluyorum, batıyorum, hepsini birden çekiyorum. Biraz daha kalın olsun istediğim için bu şekilde. üç oldu. dört. Bunu tamamen elinize göre kaç sık iğne kaldırırsa ona göre yapabilirsiniz. beş, altı, yedi, sekiz. sekiz sanırım yeterli buraya. Çünkü kalın olduğu için dokuz zincir üzerine sekiz tane güzel oldu. Diğerine geçiyorum. Şimdi altı zincir yaptığımız boşluğa bir, iki, üç, dört, beş, altı yapalım. Doladık. Bir sonraki boşluğa geçiyoruz. Bu şekilde komple etrafına yalancı sık iğne dediğimiz sık iğne ile tamamlıyoruz. üç, dört, beş ya da yarım trabzan. Evet, yarım trabzan diyen arkadaşlar da var. Ben yalancı sık iğne diyorum. Pek yalancı durmuyor aslında. Daha çok kendini gösteriyor ama. iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde komple etrafını dolanalım ve bitirelim. Evet, sona geldim. Sık iğneleri de tamamladık. Şimdi ilk yaptığımız sık iğneye batarak yine şöyle bir birleştirme yapıyoruz. Bir tane de zincir çekip ipimi kesebilirim artık. İpimizi de gizleyelim. Tersini çevirip sık iğnelerin arasından biraz daha yürütüyorum tamamını kesmeden önce.
Evet. Şimdi bardak altı dedim ama benim ördüğüm iple biraz daha bu büyük oldu. Bir tık ince iple örülürse tam bardak altı olabilir. Ya da bu iple örülürse tek parça olarak da kullanılabilir. İsterseniz dediğim gibi ekleyerek de kullanabilirsiniz. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Bugünlük modelimiz bu kadar. Daha güzel modellerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.